Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan sizlere özel yepyeni kareleri topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, Halil ve Sıla ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Aşk Masalı kanalımı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, Aşk Masalı kanalıma destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.